Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi 8. soru tipindeyiz. EBOB EKOK konusunda. Tabii periyodik problemler de tamamen EBOB EKOK'la ilgili olduğu için bu konuyu buraya aldık. Şimdi hemen bir bakalım ne demek istiyor, ne anlatıyor onları bir görelim. Tekrarlayan olaylar arasında geçen sabit bir zaman var. Buna periyot denir. Belirli aralıklarla tekrar eden olaylara da periyodik olaylar denir. Şimdi periyodun ne olduğunu biliyoruz. Devamlı böyle hop mesela grafiklerde de hep aynı şekilde tekrar ettiği zaman sabit bir zaman aralığında buna periyot deniyor diyoruz. Eğer bir olayla ilgili bir şey varsa, yani bir grafik değil de herhangi bir güncel bir olay var. Buna da periyodik olaylar diyoruz. Günün saatleri, haftanın günleri, yılın ayları bu periyodik olaylara verilecek en güzel örnekler. Şimdi birinci örnekten bir bakalım, onun üzerine biraz konuşalım. Diyor ki Mustafa, Halil ve Nuri sırasıyla 6, 8 ve 12 günde bir basketbol kursuna gidiyormuş. İlk kez birlikte. Peki hemen şunu yapıyorum. İlk kez birlikte kaçıncı gün giderler? Peki hemen dedim ki burası 6, 8 ve 12 günde gidiyormuş. Bunların ekokunu bulacağım. Niye? Çünkü ilerleyen bir günde beraber gidiyorlarmış. Şimdi 2'ye hepsi bölünüyor. Böldüm. Burası 3, burası 4, burası 6. 2'ye böldüm 2, 3. Hala 2'ye bölünen var. 1. 3'e böldüm 1, 1. 4, 8. Ne yaptı gençler bu? 24 yaptı. Tamam, çok güzel. Bu ifadeye göre 24 olduğunu söyleyeyim. Demek ki şimdi 24. günde ilk kez karşılaştılar. Pazar günü gittiklerinde diyor. Şimdi birinci gün karşılaştılar. 5. kez diyor. O zaman birinci günü saymıyorum. Çünkü onda karşılaştılar zaten. O zaman 5. kez olması için 4 tane 24 günün geçmesi gerekiyor. Yani buradaki 4 ifadesi nedir gençler? 5 eksi 1. Çünkü birincide karşılaştığını biliyorum. Sonraki 5. kezi soruyor bana. 4 çarpı 24'ten ben ne olduğunu gördüm. 96 gün geçmesi gerekiyor. Peki gün olarak soruyor. Bir haftada kaç gün var? 7 gün var. 96'yı 7'ye böldük. 7 kere 1 7. Bu ifade ne oldu? 26. 7 kere 3 21. Kalan ne? 5. Tamam. Demek ki 5 bir artan gün ifadesi var. O zaman diyor ki ilk pazar günü müydü? Evet. 5 gün mü geçecek aradan? Pazarın üstüne 5 tane say. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Demek ki bunlar cuma günü 5. kez bir araya gelirler diyorum. Şimdi birinci ifadeden başlayalım. Bugün günlerden çarşamba, 17 gün sonra ne? Hemen ne yaptık? Bu ifadede 17 günü aldım, 7'ye böldüm. Peki 17'yi 7'ye böldüğümde 7 kere 2 14, kalan ne? 3. Hemen çarşambanın üzerine 3 gün say. Perşembe, cuma, cumartesi. 17. gün neymiş gençler? Yani 17 gün sonra neymiş? Cumartesiymiş. Geldim buraya. Periyot, periyot, periyot demiş 36.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki her 7'de bir başa dönüyor. O yüzden 36'yı 7'ye böldüğümde 7 kere 5, 35 ifademde ne çıktı gençler? 1 kalanı çıktı. Birinci sayım neymiş gençler? P değil mi? O yüzden ikinci sorum A seçeneği oldu. Şimdi geldim üçüncü ifade. Diyor ki Perşembe günü saat 17.17'den 76 saat sonra. Bir kere 76 saat kaç gün yapıyor onu bir bulayım. 76'yı 24'e böldüm. 3 sefer var. 72 oldu. Burası 4 yaptı. Şimdi bir kere 3 gün geçecek. Doğru mu? Gün olarak 3 gün geçecek. Peki saat olarak baktığımda <coughs> pardon, 3 gün 4 saat geçmesi gerekiyor. Peki 17.17'nin üzerine 4 saat ekleyince ne yaptı? 21.17 yaptı. 3 gün ilerleyecek ve saat 21.17'ye gelecek. Hemen bakalım. Perşembenin üstüne 3 gün say. Cuma, cumartesi, pazar, bir kere pazar olacak. Saatlerden de 21.17 olacak. Yani 3. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Diyor ki Mustafa 5 günde bir, Şeyma 6 günde bir spor yapıyormuş. Hemen Mustafa ile Şeyma 5. kez birlikte spor yaptıklarında ileride bak. İleride bir zamandan geride bir zamana gidiyoruz. Şimdi burada ne biliyoruz? 5 ile 6'nın ekokuna baktığımda bu arkadaşlar 30 günde bir spor yapıyorlarmış. Tamam, 30 günde bir spor yaptılar. Diyor ki şimdi şöyle ikinci kez şu olsun. İkinci kez dedim. Sonra üçüncü kez, dördüncü kez ve beşinci kez ifadesini söyledim. Peki 30, bu da 30, bu da 30. Bu ifadeye baktığımda 90 oldu mu? Peki ben geldim 90'ı 7'ye böldüm. Yani her biri 30 gün gitmiyor mu? Ve ileri veya geri git fark etmez. Şu an bu <coughs> 30 günde bir beraberler. Değil mi? 90'ı 7'ye böldüğümde 7 kere 1 7. Ne yaptı burası? 20. 7 kere 2 14. Ne yapar gençler? Çıkardığımda 6 yaptı. Burada ne yapacağız? 6 gün geriye mi gidiyorum? Yani 6 gün önceye mi gideceğim? Peki hemen geldim. Hangi gündü? Çarşamba. 6 gün gidelim. Salı, pazartesi, pazar, cumartesi. 6 gün cuma ve 6. gün ne oldu? Perşembe. Yani 4. sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Niye burada salı demişiz? Herhalde ufak bir düzeltme yapacağız gençler gibi. Bir daha bakalım soruya da. Çarşamba olduğuna göre ikinci kez birlikte hangi gün spor yapıyorlar? Beşinci kez yani bu ifade 3, 4, 5. Bu beşinci gün eğer çarşambaysa dördüncü bu ifade 6 gün geri gideceğim. Çarşamba, salı, pazartesi, pazar, cumartesi, cuma ve perşembe. Evet, cevap perşembe gençler. Dördüncü sorumuzun cevabı.
Evet, hemen pekiştirme testlerine başlayalım. Birinci soru, düz bir sırada yan yana oturan Beren, Ceren, Deren, Eren ve Zeren. Şimdi zaten alfabetik sırayla verilmiş. B, C, D, E, Z olarak verilmiş. Diyor ki Beren'den başlayıp alfabetik sırada ilerleyerek birden 632'ye kadar sırayla birer birer doğal sayı söylüyormuş. Şimdi yani bunların sırası şu. Beren demiş, Ceren, sonra Deren, sonra Eren, en sonda Zeren. Peki her 5'te bir başa mı dönüyor? Hemen geldim 571'i 5'e böldüğümde zaten kalanın ne olduğunu biliyorum gençler. 1 olduğunu biliyorum. Demek ki 570 olacak. 571. yani birinci harfin ne olduğunu biliyorum. B olduğunu biliyorum. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, ikinci soruya bakalım. Diyor ki salı günü birinci dönem ikinci matematik sınavını yapan Hüseyin öğretmen salı günü yapmış. Tamam. Ondan sonra diyor ki 121 gün sonra ikinci dönem birinci sınavı yapacağım diyor. Yani hemen bir sonraki sınavı yapacağım diyor. Tamam, 121 gün sonra yapacakmış. Peki bir haftada 7 gün var dedik. Hemen bu ifadelere baktığımda ne oldu? 7 kere 1 7. Burası 51. 7 kere 7 49. 51'den 49 çıktı mı 2. Salı gününün üzerine 2 tane say. Ne olacak? Çarşamba ve Perşembe günü olacak. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, üçüncü soru Atatürk kelimesi yeterli sayıda yan yana yazılıyor. Buna göre bu yazılımda soldan 1881. Atatürk kelimesinde 7 harf vardır gençler. Hemen geldim ben 1881'i 7'ye bir böleyim bakayım kaçıncı harfe denk gelecek. Burada 7 kere 2 14 dedim. Hemen 48. 7 kere 6 42. Bu ifadeye göre 61. 8 kere 7 56. Evet, ne yaptı? 5 yaptı. Yani 5. harf. Ne oldu? 1, 2, 3, 4. 5. harfim neymiş? Ü'ymüş. Yani bunun karşılığı ne oldu? Ü oldu. Bu ifade Ü'yü gösterecek. Tamam. Şimdi 1938 diyor. 1938 hemen geldim 7'ye böldüm. Çünkü 7 harfte bir başa dönüyor. Bu ifade 7 kere 2 14. Ne oldu? 53. 7 kere 7 49. Ne oldu? 48. 7 kere 6 ne oldu? 42. Kalan ne? 6. 6. harfe baktığımda bu da ne oluyor? R harfi oluyor. Demek ki Ü ve R bizim cevaplarımız olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Dördüncü soruyu bir yorumlayalım. Salı günü ve saatin 17.25 olduğu bir andan 843 saat sonra.
Yani bayağı bir gün var demek ki. İlk önce yapacağımız hamlenin ne olduğunu biliyoruz biz. Bir kere 843 ifadesini 24'e böleceğiz. Peki 843 ifadesini 24'e böldüğümüzde ne gibi durum gelecek gençler karşımıza? Kaç gün olduğu gelecek. Peki kalan ifade bize neyi verecek? Saati verecek. Doğru mu? Hemen diyeceğiz ki gün için 7 günde bir devrediyor. Saat içinde geleceğiz 17.25'in üzerine o kadar saat ekleyeceğiz. Yani hemen bakalım. Dedim ki burada 843 ifadesi 24'e bir bölelim bakalım. Hani 24 saatte bir çünkü. Bu ifadenin olduğu 3 sefer var. 72. Çıkardığımda burası 2, burası 1, 123. Bu ifade 5, 5 kere 4, 20, 120 yaptı. 3 saat. 35 gün, 3 saat. Tamam. Bir kere 35 gün ifadesi 7'nin katı olduğu için kalan 0 yapacak. Yani gün sayısında bir değişiyor. Gün aynı olacak. Günün aynı olma sebebi neymiş gençler? Dedim ki gün aynı olacak. Çünkü 35 ifadesi 7'nin katıdır dedim. Peki 3 saatte ilerleyecek diyorum. 17.25 benim saatimdi. Hemen bu saate 3 saat ekleyince yeni saat dilimim ne olacak? 20.25 olacak. Salı günüydü. Yine salı günü. 17.25'ti. 3 saat ekledim. 20.25. Yani 4. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, 5. soru. Bugün günlerden Perşembe, 142 gün önce. Yani bir haftada 7 gün var tabii. Bu gün ifadelerinde hep aynı mantıkla gidiyoruz. Dedim ki 142'yi ben 7'ye böldüğümde 20 sefer olduğunu, 140 olduğunu biliyoruz. Dedik ki 2 tane gün geri gideceğiz. Perşembe miydi? Çarşamba, ikinci gün ne olacak? Salı. 5. sorumuzun cevabı A seçeneği. Yani bu ifadede hemen şunu söylüyorum. 2 gün önce. Değil mi? Perşembe olduğu için bu ifadeyi de salı günü dedik. 5. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, 6. soru. Bir doktor 11 günde bir nöbet tutuyormuş. İlk nöbetini salı günü tutmuş. Tamam, bunu biliyoruz. Bu nöbeti salı günü tuttu. 17. nöbetini. İlk nöbetini tuttuğu için kaç tane nöbet kaldı geriye? 16'dan nöbet kaldı. Peki 11 günde bir nöbet tutuyorsa dedim ki 16 çarpı 11'den 176 güne ihtiyacım var. Peki bu 176 gün sayısını bulacağız. Hemen bu ifadeyi bir haftada 7 gün olduğu için 7'ye bölüyorum. 7 kere 2 14, biraz daha kurcaladım 36. 7 kere 5 35 yaptı. Kalanın ne olduğunu biliyorum. 1, yani bir gün sonra. Salı günü tutmuştu. Hangi gün tutacak? Çarşamba günü. 6. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Şimdi 7. soru diyor ki bir polis sadece hafta içi günlerde 9 günde bir nöbet tutuyormuş. Değil mi? Şimdi buna göre 5. nöbetini çarşamba günü tutmuş.
Birinci nöbetini bilmiyoruz. 23. nöbetini hangi gün tutacak diyor bana. Şimdi şöyle bir şey diyebiliriz. Sadece hafta içi günlerde tutacağından dolayı bu ifadeye göre kaç tane nöbet var burada? Bir kere 23'ten 5'i çıkardığımda burada 18 tane nöbet tutması gerektiğini biliyorum. Yani arada 18 nöbet var. Çünkü 23. günden bahsediyor. Peki her 9 günde bir olduğuna göre 18 çarpı 9'dan ne yaptık? 9 kere 8 72, elde var 7. Burası 162 yaptı. Çok güzel. Ama diyor ki bana hafta içi günlerde çalışıyormuş. Yani 162'yi ne yapacağız? 5'e bölmemiz gerekiyor. 7'ye değil. Hafta içi günlerde diye bize belirtmiş. Cumartesi pazar yok. 5'e böldüğümde kalanın ne olduğunu biliyorum. 2. Peki ilerleyen bir günü bulmaya çalışıyorum. Evet. Çarşamba günü tutmuşsa 2 gün ekleyince Perşembe Cuma olduğunu net bir şekilde gördüm. 7. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Aynı iş yerinde çalışan Esra ile Emre'den Esra 6 günde, Emre ise 8 günde bir izin kullanıyormuş. İlk izinlerini pazartesi günü kullandığına göre ortak olarak ilk izinlerinden bahsediyor bana. Bir sonraki izinlerini tabi burada ortak ifadesi söylenmemiş galiba. 6 günü kullan İsa ile Emre ilk izinlerini pazartesi kullanan bir sonraki izinlerini hangi gün yaparlar diyor. Yani ortak olan izinlerinden bir bahsedelim gençler. İkisinin aynı anda. Tamam, şimdi 6 günde bir, diğeri 8 günde bir. Hemen bunu böldüm. Dedim ki 2'ye böldüm 4'e 3. Daha sonra burada 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. 4, 8, evet 24 günde bir beraber izne çıkabiliyorlarmış bu arkadaşlar. Peki tabii onu cumartesi pazar dememiş. Hafta içi komple hafta sonunda olacak. 24 7'ye böldüğümde 7 kere 3 21. Kalan ne? 3. Demek ki bizim normalde pazartesi günü değil miydi? Üzerine 3 ekle. Salı, çarşamba, perşembe. Demek ki bunlar aynı anda perşembe günü izne çıkacaklar. 8. sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. 9. soru. Kadir telefonundaki anımsatıcılar kısmına perşembe günü 12.00'da 77 saat sonrasına alarm kuruyor. Tamam. Şimdi bir kere 77 ifadesi saat bazında baktığımda gün olmuş oluyor değil mi? 24'e bir bölelim. 3 sefer var. Dedim ki burası 72, 5 kaldı. Bu böldüğüm ifadenin anlamı ne? Bir kere 3 gün ilerleyecek. Bir de 3 günden sonra da 5 saat ilerleyecek. Peki Perşembe günü ise 3 gün ilerleyince Cuma, Cumartesi, Pazar olacağını biliyorum. 3 gün ilerleyince bu ifade pazar oldu. Bir de 5 saat daha ilerleyecek. Peki 12.00'da 5 saat daha ilerledi. 17.00'da alarm çalmaya başladı. Yani pazar 17.00. 9. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.
Evet, 10. sorumuza bakalım. Diyor ki Muhammed 10 günde bir, Nilsu ise 15 günde bir matematik denemesi çözüyorlarmış. İkisi birlikte 14. denemelerini Cuma günü çözmüşler. Yani şuradaki 14. denemesini dedim ki Cuma günü çözmüşler. Kaçıncı deneme? 14. deneme. Şimdi 10 günde bir, biri 15 günde bir, biri çözdüğünde bir kere ortak olarak kaç günde bir çözüyorlarmış? Ona ekok yardımıyla hemen baktığımda 2'ye böldüm 5, 2'ye bölünmüyor 3'e bölünüyor 5, bir de 5'e böldüm 1'e 1. Ne oldu? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Her 30 günde bir deneme çözüyorlarmış. Peki 14. denemeyi Cuma günü çözmüşler. Bana birinci gün hangi olduğunu soruyor. Birinci denemeyi. Peki gençler 14.sü belli olduğuna göre burada kaç tane deneme var? Burada 13 tane deneme öncesine gitmem gerekiyor. Değil mi? Peki her 30 günde bir gideceğime göre 13 çarpı 30 ifadesine göre burası 390 mı yaptı? Hemen geldim ben bu ifadeyi 7'ye böldüm. 7 kere 5 35. Burası 40 yaptı. Hemen 7 kere 5 35 ifadesine göre kalan neymiş gençler? 5'miş diyorum. Cuma günüydü. Cuma'dan 5 tane öne say. Perşembe, çarşamba, salı, pazartesi, pazar. Yani 10. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, 11. soruya bakalım. Diyor kırmızı, mavi renkleri yıldız, kare, yuvarlak, çember sembolleri tekrarlı bir şekilde aşağıda sıralamış. Buna göre sol baştan 17. ve 50. sırada. Bir kere önce renklere bakalım. Şimdi renklere baktığımda burada başlıyor. Değil mi? 1, 2, 3, 4 olduğunda tekrar başa dönüyor. Bir kere renk için 4'e böleceğiz. Yani 17'yi 4'e böldüğümde 4 çarpı 4 16, kalan ne 1? O zaman yine aynı renk olacak. Artık benim ekranda biraz galiba resim şeyi var. Pembe mi, turuncu mu neyse artık. Çok önemli değil. Bu ifade birinci. Yani ya A olacak ya E olacak bir kere. Şunlar otomatikman gitti. Peki ikinciye baktığımızda 50. sıra diyor. Bir kere hemen rengine bakalım. 50'yi 4'e bir böldük. 50'yi 4'e böldüğümüzde ne oldu gençler? 12 çarpı 4 48. Kalan ne yaptı? 2 yaptı. Şimdi ifadeye göre 2 yaptıysa hemen bu ifadeye göre dedim ki ne oldu? 50'de 2 yaptığına göre ikinci ifade burada beyaz değil mi? Birincisi oydu, ikincisi beyaz. Tamam, ikisi devam ediyor. Şimdi bakalım. Şimdi içindeki ifade ne? Şimdi bu ifadede kaçta bir devrediyor bakalım şekiller. Şimdi yıldızdan sonra ne olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki içindeki şekiller 6'da 1 devrediyormuş. Hemen dedim ki 17'yi bir 6'ya böldüm. 6 kere 2 12. Kalan ne? 5'tir dedim. Peki bu ifadeye 5 ekleyince 1, 2, 3, 4 değil mi? İfadeye ekleyince pardon 6 kere 6 kere 2 12. Evet, kalan 5. Hani bu 5 ifadesini ekleyince gençler ne olacak bu ifadede? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. yine boşluk. Yani bu ifade bir boşluktan oluşacak. Diğerini hemen 50'ye 6'ya böldüm. 8 kere 6 48. Kalan ne? 2. İkinci sırada ne var? Yıldız var. O yüzden 11. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, testimizin son sorusu gençler. Hemen bir bakalım diyor. Cumhur elindeki kütlesi 3 gram olan beyaz inci ile kütlesi 5 gram olan kırmızı incilerden yeterince var. Cumhur bu incileri kullanarak bir kolye yapmış. Kolyede kullanılan beyaz incilerin toplam kütlesi kırmızı incilere eşitmiş. Yani bu ifadeye göre 3 tane beyaz inci 3 gram, burası da 5 kırmızı. Dedim ki beyaz inciler 5x kadar, kırmızı inciler 3x kadar oldu. Yani ben burada beyazın yerine 5x, kırmızının yerine 3x yazdığımda demek ki beyaz incilerin toplam kütlesi 15x, kırmızı incilerin toplam kütlesi 15x oldu. Değil mi? Bu ifade. Peki bunların toplam kütlesi yani 15 burada var. 15 de burada var, 30x. Hemen dedik ki 30x ifadesi 100'den küçükmüş. O yüzden x ifadesi ne olacak? Ya 1 ya 2 ya da 3 olacak. Daha fazla yukarı çıkamıyor. Peki sol baştan 13, 18 ve 21. sırada şöyle bir dipnot vermiş. Kolyedeki sıralama beyaz ile başlayıp aynı renkle dizecek. Yani en başta beyazları dizecek, sonra kırmızıları dizmeye başlayacak. Şimdi burada x'in yerine ne yazmam gerekiyor gençler? 1 yazsam bu ifadede 30 yapacak değil mi? Hani şimdi beyazda da 1 yazsam beyazlar kaçtı? 5x değil miydi? 5 tane beyaz olacak. 3 tane de kırmızı olacak. 8 tane ama nerede biz 13'ü biz 21. sıradakini arıyoruz. O yüzden en büyüğe geldik. 3'ü bir yerine yazdık. Dedik ki 5 kere 3 15 tane ne var? Beyaz var. Hemen arkasında 3 kere 3 9. 9 tane de kırmızı var. Şimdi beyaza dizmeye başladı. 13. sıradaki ne olacak gençler? Beyaz olacak. 15'i geçti yani ki 18 zaten geçti. Ne olmuş oldu burası? Kırmızı ve kırmızı kolye dizmiş olacak. Cevabım ne yaptı? E seçeneği 12. sorumuzun cevabı oldu. Evet, bu test de burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum gençler.